Efendim?
Kimi istiyorsun? Kimi istiyorsun?
Ne?
Kimi istiyorsan alıp getireyim sana.
<laughs> Kardeşim karşı
Söyle sen.
Almış bize baksanıza ya.
Yasuo'yu alalım.
Tamam dur bekle. altmış saniye sonra alacağım onu.
Korktum dur. Şimdi <laughs> ölmeyeyim.
Tospik, tospik canım var.
Oğlum dokuz tane asistim var lan. Aha Yasuo geldi. Stunla şunu.
E yok, E yok.
Ya oğlum ben Soraka'ya gidecektim ya.
Yayıncı fokus yapanı koruyor.
Skarner bana fokus atmıştı.
Ya.
Ben de ona fokus atmak istedim. Ben de böyle bir şey
Aynen.
<laughs> Ne dedi ki kim sana?
istedim.
Güzel sıçra nereden aldın kardeşim?
Böyle oynama falan diyor. Nereden bileyim ben?
Güzel sıçra. Ya bizim buralarda da satılıyor onlardan da.
<laughs> Sıcak Gold herkes.
üçte üç. Ya oğlum benim niye ki aim tutmuyor bir türlü ya?
Diyorsunuz yapma hanımefendi.
Ben şöyle biraz yaklaşayım.
Cennetim.
<laughs>
İyi yapacaktım.
Deniz abi hangisini istiyorsun?
Teşekkür ederim Berko yardım için.
Ee, ne?
Deniz hangisini istersin?
Bakayım dur. O piti piti karamele sepeti. <laughs> Kardeşim Soraka geldi.
Söyle söyle. Soraka'yı mı alayım?
Dur bakayım.
Geldim.
Hmm, canım ne istiyor?
Hadi Skarner bir daha beni aldır.
Ejderha eti. Pardon pardon.
Sana yine fokus alacağım.
Ejderha acıktı. Ne istiyor? Ne istiyor? Yine Yasuo istiyor canım.
Ne alayım?
Yasuo.
Yasuo mu?
Bana bir tane Yasuo şuradan abicim. <laughs> Öldü Yasuo kaç.
Yasuo geri kal Yasuo.
Oda Q atarım öyle kardeşim satmam. Oha lan. Bana zırh almamı sağlattı. Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah. <laughs>
Yasuo'yu tuttum getirdim,
Hayırdır?
Adam olun.
vurmadınız mı hiç?
Adam
Ya ki
Hayırdır oğlum,
olun.
ben ben sen de benden başkası vurmadı ona.
ben varım burada. Q atarım öyle. O zaman Sidar'ı seç. Büyükçe filmde
Ne ya? Sidar mı? Ne Sidar ya? Ben yokum oyunda.
Sidar kafa güzel.
Oğuz koçum.
Beni neden sanıyorsun? Ben supportum oğlum. Ya niye bana dönüyor bu kule? <laughs> Allah Allah.
Bak zıplıyorum, adres belli, hopla ver çekil geriye.
<laughs> Değişik çocuk ya.
Bu arada geldi.
Öldür Yasuo'yu. Tamam, Yasuo sattı.
Ayı mıydı beyefendi?
Ayı beyefendi.
Ben çekemiyorum sanırım.
Bakayım ölmüş mü? O zaman e, şuradaki küçük Trundle var ya.
Ayı yok ya.
Hani adamsın. Lan oğlum vuramadım.
Şu yüksek gideceğim.
Canın Ryze mi çekti senin?
Ah be.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Oynayamadım.
Ryze biraz daha oynasaydı Penta'ydı bu arada.
Bana oradan bir, bir buçuk Yasuo kardeşim. Geldin aleykümselam.
Ryze mı?
Ne dedin?
Yasuo mu Ryze mı?
Bakayım Yasuo Yasuo.
Sen şey misin? Aa.
Oğlum dur lan biz yokuz. Aha.
Ama almış hay.
Lan oğlum Ryze geldi ya Ryze.
Ah be.
Abi canın kod adı Yasuo mu çekti?
<clears throat>
Ona mı yemek istiyorsun?
Ben şöyle
İşte Yasuo'yu bana salsa ben. Oo.
Soraka, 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 Soraka'yı al.
Sal beni artık.
Al Soraka'yı.
Oğlum tam oynuyor ne güzel işte. Bana laf atıyor Yasuo'yu.
Sonra Trundle, Trundle, Trundle. Güzel. Şimdi bunu bu ayıya. Ayı zaten tank kasmış.
Kurbanlık dana mübarek.
Ay.
Sonra
Aynen aynen en son
W atsa cam full
kadar acı.
en son.
diyor bu arada.
Sonra kadar acı.
Tövbe yarabbim ya. Sanki şeye giriyoruz, danaya giriyoruz. <laughs>
Ayıya giriyorsunuz abi, danaya değil.
Atladım ben, atladım ben. Vur şuna vur. <laughs> Şerefsiz. Al bende de var bu.
Bak bir şey diyeyim mi? Arandayız ya. Voli gelmesi iyi olmuş lan bana.
Ya Singed ya.
O çok can çekiyor ya.
Lanet olsun.
Öldü öldü. Öldü öldü.
Ama Ignite'ınızı...
Gel gir şuna, gir şuna.
Hayır gidin sapık herifler. <laughs> Ya.
Lan elim kaydı, adam ölmüş lan.
Ya ulti atamadım. Kim attı bana kitle kontrolü ya?
Öl lan. Yakala oğlum, tut oğlum onu, çek oğlum.
Ya onu yok edecektim. O kitle kontrolü kim attı ya?
Helal helal.
Kaybet.
<laughs> Adamın pendesini çaldık ya. altmış style açmıyorum. Ay, Keko şarkısı yasağı var ama ee...
Abi o Keko şarkısı değil ki.
ya sus Allah'ını seversen, Allah'ın kekosu.
<laughs>
<laughs> O zaman dostluk diyorsun ha?
Şey ben bu.
Vur şu ayıya, vur şu ayıya.
Tospik, tospik canım arkadaşım.
Nereye gidiyor lan bu? Vur şu ayıya, diğerlerine vur.
Ya ama ama bir şey diyeyim mi?
Vur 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 vur, tutuştur bıraktım. Yasuo'ya fokus, Yasuo'ya fokus.
Deniz abi bir şey diyeyim mi?
Ryze geldi.
Bak.
Ona Ryze gelmiş.
Subayların neyse tükeniyor, yaptığınız ayıp.
<laughs> Gaza geldim lan.
Ben size bunu diyorum.
Alacağım, can alıyorum, can alıyorum.
<clears throat>
Aylarının nesli tükeniyor, ayıp yaptınız diye.
Ben dedim.
Hayır o benim o benim.
Lan <clears throat> şu an şu an nesilleri tükenmiyor lan onların.
Ben can vereceğim size, dur sal.
Tam ha yok, tükeniyor tükeniyor pardon.
Vallahi <laughs> Deniz abi dünyadan bir haber.
Hangi abi?
Bak subayların nesli tükenmiyor diye yap.
Öldürün lan. Yasuo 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 Yasuo. Vur şuna vur. Çok iyi çok iyi çok iyi, tut şunu.
Bak Sinan kafana W atarım.
Slow gel lan buraya. <laughs>
Bak bunu atarım.
Ya niye atıyorsun?
Lan sonra can bassana orada adama.
Vur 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 vur. Challenger Challenger. Ve bitti. <laughs>
Ya. Ya tek kapat.
Kardeşim sakin ol.
Can basmadı be.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious.